Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben bir tebrik kartı bastıracağım. Bir de davetiye örnekleri varsa elinizde.
Tabii ki buyurun oturun. Aklınızda bir şey var mıydı yoksa katalogdan mı bakmak istersiniz?
Ha, tebrik kartı için basit bir şey istiyorum. Beyaz olursa iyi olur. Ya üstüne fotoğraf bastıracağım. Davetiye örnekleri için de kataloğa bakayım.
Tabii ki.
Bunu bastıracağım.
Tamam.
Ay Aslı biz bu adama parayı verdik ama ya, ya sözünü tutmazsa?
Ya bilmiyorum. Ya sonuçta aklımıza gelen tek şey yaptık.
Ya resmen adamın insafına kaldık ya. Böyle bir şey var mı?
Aynen öyle. Aa Nurgül abla.
O kim ya?
Bu Güven'in ablası.
Aslı, ne olur kimseye bir şey söyleme. Beni görmedin tamam mı? Nerede olduğumu bilmiyorsun.
E iyi de sen Antalya'ya gitmeyecek miydin?
Metin öyle biliyor. Ben pavyona geri döndüm. Çalışıyorum.
Ne? Ya nasıl yaparsın bunu? Güven'in senin için yaptığı onca şeyden sonra.
Aslı, keyfimden yapmadım. Mecbur kaldım.
Yıllardır onu arıyorum anlayacağın.
Neden?
Ya bir çift sözüm vardı ona da. Gerçi vazgeçtim. Aramıyorum artık, ne hali varsa görsün.
Ne oldu ki?
En son öyle bir şey yaptı ki. Bir adamla tanıştık tesadüfen. Süleyman abi. Adam zaten iyice tırlatmış. Konuşamıyor. Bir kutu lokum götürüyorsun çocuk gibi seviniyor filan. Babamın eski arkadaşıymış meğer. Adamı konuşturmaya çalışırken bir daha ablam çıktı. Babamın başka bir şubesi. Nurgül diye bir kız. Yazık o da benim gibi yalnız. Poyraz abi iyi misin?
Geçer şimdi, merak etme.
Şunu ver ver ver.
Merak etme, geçer şimdi.
Dur ben sana bir su getireyim ya. Ne oldu?
İzleyince anladım tabii. Bir de tehdit etti. Ya dediklerimi yaparsın ya da ihbar ederim. İkisinin de başı yanar dedi.
Yani sen şimdi sırf bizi kurtarmak için mi yaptın?
Tabii ki. C D'yi kırdım merak etme.
Sana ne olacak?
Bugüne kadar ne olduysa olacak. Unut beni gördüğünü, tamam mı? Peki siz niye buradaydınız?
Buyurun hazır hanımefendi. Bir bakın isterseniz. Düzeltmemizi istediğiniz bir şey varsa.
Çok güzel olmuş, sağ olun.
Bunu da alın. Bunlar seçtikleriniz mi?
Evet.
Yani şikayetini geri alacak. En azından öyle söyledi.
Hemen gidin buradan. Bir daha da gelmeyin.
Aslı, Mine! Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Delirdiniz mi?
Ya bir bağırma ne olursun.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben bir kart gönderecektim.
Tabii.
Yalnız tebrik kartı. Özel bir günde ellerine geçsin istiyorum.
Nasıl isterseniz. İzmir içi mi?
Evet. Bu adrese gönderilecek. on Nisan'da düğünümüz var da arkadaşlarımız evleniyor.
Saat kaçta ellerine ulaşmasını istersiniz?
Onu ben bir gün önceden arayıp haber vereyim size.
Alıcı adına ne yazayım?
Bırak Mine ya. İş mi sizin bu yaptığınız?
Allah Allah. Hem suçlu hem güçlü. Sahte içkileri ben doldurdum çünkü, değil mi? Ha güveni anlıyorum da sen...
Güven dolandırıcı çünkü, değil mi? Onu yapması normal.
Ya pardon Aslı, öyle demek istemediğimi biliyorsun.
Yok canım, haklısın. Sen zaten Deniz'i hiç suçlama. Onun hiçbir suçu yok. Bu Güven'in işi. Seni de ikna edebilir. Sonra bir bakmışsın yarın bir gün şişeleri çay dolduruyorsun.
Hah.
Ne oldu çocuklar? Niye çağırdınız beni?
Biz parayı geri verdik.
Değiştirecek ifadesini.
Ya ne yapıyorsunuz abicim siz ya? Bana niye haber vermiyorsun Deniz? Niye tek başına gidiyorsun?
Vallahi Metin abi bana hiç bakma. Bu ikisine söyle ne söyleyeceksen.
Bravo, bravo. Bir de kızlar mı gitti? Ama yani siz artık iyice abarttınız.
Ya bir şey yapmamız lazımdı. Güven'i nasıl olsa serbest bırakacaklar. Yani bu adam konuştuktan sonra.
Bakalım göreceğiz. Neyse var mı sakladığınız başka bir şey?
Ben Güven'i görmeye gideceğim. Kıyafet falan götüreceğim ona.
Almazlar seni.
Savcıya çıkacağım zaten.
Maşallah her şeyi de öğrenmişiz yani ya. Neyse ben de Nurgül'ü arayayım da haber vereceğim, ulaşamıyorum.
Ha ben söyledim.
Ne?
Aslı ne yapıyorsun?
Nasıl söyledin?
Biz biraz önce pavyon önünde karşılaştık.
Efendim?
Nurgül. Benim duyduklarım doğru mu?
Söyleyeceğini biliyordum zaten.
Ya Nurgül cevap versene.
Evet doğru.
Hemen dışarı çık, on dakika sonra oradayım, alacağım seni. Hemen.
Çıkamam.
İyi tamam, ben geliyorum o zaman.
Gelme istemiyorum.
Ya Nurgül saçmalama.
Nurgül diye biri yok artık Metin. Benim adım Buse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.